Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün satışını yaptığım Instagram adresimden F.k Detay ürünleri olarak ürünlerimi tanıtacağım. Bugün gördüğünüz gibi yıkama eldiveni, mikrofiber, gayet güzel. Çok amaçlı, cila pedi diye geçiyor ama hemen hemen aracın her yerinde gayet güzel bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Koltukları da çok güzel, deterjanlı suyla falan yıkayabiliyorsunuz. Kurulama havlusu, torpido parlatıcı sprey, aynı zamanda da koruma özelliği var. Selsil marka. Motor spreyimi beğenmiştiniz. Gene Selsil markaydı. Ve lastik parlatıcı, aynı zamanda dalumbazları ve plastik aksamları da parlatıyor. Aracımızı bir göstereyim size. Şöyle araçtaki bir kirleri bir görün. Buraları da genişletmek için böyle kazdım. Beton atacağım. Kaldı öyle. Şu an yıkama videomuza başlıyoruz. Aracımızı gösterdim. Arkadaşlar bu yaptığım benim şu an ön yıkama. Bir kere daha yıkayacağım arabayı.
Arkadaşlar ön yıkamamız bitti. Şimdi tekrar Karcher'le köpükleyeceğim. Bu sefer pedi kullanacağım. Arkadaşlar şimdi ikinci yıkamaya geçiyoruz. Nasıl köpük tutuyor?
Hemen denemek istiyorum. Videoyu da uzatmaya gerek yok zaten. Şöyle koysam.
Sonucu görüyorsunuz. Arkadaşlar merhaba. Ürünleri tanıtmaya geçelim. Bu gördüğünüz Selsil marka lastik ve dalumbaz parlatıcısı. Şimdi aracımızı yıkadık, pakladık, kuruladık. Lastikleri parlatmaya geldi sıra. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar lastik şu şekilde, dalumbazlar da ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum ama buradan gerçekten şahane. Öteki tarafa da bir gidip bakalım. Bu lastik de böyle, şu şekil. Dalumbazlar da böyle. Bir daha geçelim öteki tarafa. <coughs> Lastik. Hatta şöyle yapayım. Dalumbazlar simsiyah. Şimdi farklı bir ürün deneyelim. Yine sette olan. Selsil marka kokpit parlatıcısı. Profesyonel. Şöyle bir ürünümüzü sallayalım. Sıkacağımız yer burası. Deneyeceğimiz yer.
Oo, vanilya kokuyor. Çok da güzel bir kokusu var. Mikrofiber bezimiz de bu. Bu aynı zamanda buraları temizler. Koltuklarınızı çok güzel temizler. Tavan. Şöyle göstereyim. Tavanınızı. Yani mikrofiber bezi şöyle denedikten sonra hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda işte yıkama özelliği de var zaten, sünger. Kokpit şu şekilde oldu. Arkadaşlar ürünler bu şekilde. Arzu eden arkadaşlar F.k Detay Ürünleri Instagram adresinden ürünlere ulaşabilirler. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.